Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Skype'da bir konuşma yapacağız ve yanımda Yiğit var.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Arkada duvarım var. Şaheser duvarı.
Benim de kardeşim var.
Ay, <laughs> onun da kardeşi var.
Ne?
Ama şu an
Ne?
bastan çok sesin geliyor.
Ha?
Bastan çok sesin geliyor. Daha ben neyse hiç bastan sesin geliyordu.
Neyden?
Ona şey yaptım. Neyse arkadaşlar, eğer benim tabletten video çekmemi istiyorsunuz, beğenin. Bize
Telefonla ben çekerim videoyu.
aynen telefonla video çeker ama tabletin görüntüsü daha güzel. Olabilir mi? Ha? Yiğit.
Ha?
Olabilir mi?
Ne?
Tabletten video. Tabletten mi telefondan mı?
Ben yaparım ki.
Ha?
Ben yaparım.
Sen mi yaparsın? Tamam. Yiğit telefondan canlı yayın yapar. Ha, canlı yayın demişim. Bir vlog hazırlarız. Ben, Yiğit, Samet, Faki. Bu kadarız değil mi biz?
Samet olmaz ki. <laughs>
Büyük ihtimalle Samet gelmez. Annesi izin vermez çünkü. Neyse arkadaşlar, ben odamı tanıtacağım. Sen odanı tanıtmak istiyor musun? Çünkü ben şu an odamdayım. Orada yatağım var. İşte kardeşimin yatağı. Orada cam var. Burada benim kişisel dolabım var. Burada hoparlörüm var. Burada basın, hoparlör demişim, basın var. Yukarıda da kitaplarım var. Şu anda neyse.
Taktirik mi var mı? Bak.
Ha, karne. Dur takdir.
Adamın yatağı şey baza.
Aynen. Yok lan, bana değil. Ama alacağız. Kardeşimin yatağı. Duvar kağıtları ve benim sandalyem. Kişisel güzel sandalyem. Ve Yiğit Çağrı'dan maalesef ki kopuyor. Neyse ben hemen devam edeyim şöyle. Şurası benim yatağım. Orada kapı var. Şurada döşekler var. Orada bir şeyler falan var. Ve böyle biz döneriz. Oha, Yiğit zoom yapmış. Yiğit zoom mu yaptın lan? Yiğit.
Ben de telefondayım.
Telefonda mısın? Bilgisayara ne oldu?
Dur ben şey yapayım böyle bizim lojmanı da göstereyim.
Aynen, bizim lojmanı da göstersen camdan.
Bizim ekranı büyük.
Bakın. Ben şu en sağda oturuyorum. Beni göster elinle.
Ah.
Aynen.
Şu.
Orada 0. kattayım. Dur ben de camı çıkayım, belki beni görürsün.
Ben de
Anam hoparlör devrildi. Dur bekle, ben cama çıkıyorum, belki beni görürsün. Ben Yiğit'i gördüm.
Kanka ben seni görüyorum ama kamera görmüyor.
Aynen ben seni gördüm. Aa, kardeşim mi geliyor lan? Tamam Yiğit orada, içeri gir.
Kanka ben içeri giriyorum.
Tamam ben de içeri gireyim. Neyse arkadaşlar, bizim oturduğumuz yer böyle. Kişisel hayatımız böyle. Yapacağımız vloglar belli. Videolarımız belli. Kimle çekeceğimiz belli. Her şeyimiz belli. Ama işte ne çekeceğimiz belli değil. Vlog çekeceğiz tamam da hangi oyunları çekeceğiz? Bize önemli olan şey o. Gözümüz.
<laughs> Kanka görüyor musun?
Görüyorum kanka.
<laughs> Çok güldüm valla. <laughs> Bazen önden bir geçiyor kardeşim işiyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bizi desteklemeye devam edin. Zaten 3 abonemiz var daha. Ama biz bayağı bir uğraşıyoruz. Siz de bizi görmüyorsunuz. 3 abone nedir? Ya ben o 3 aboneyi 100'e bir çıkartayım. 100 aboneye özel ve söz lojmanı turlatacağım. Turlatırım ben. Tablet alır turlatırım. Yiğit ne yapıyorsun? Yiğit ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka istersen bir Skype'ı kapatalım.
Aa!
Ben Skyblock videosu çekeyim.
Ne bileyim ama o belli olmaz. Ha neyse. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Aslında başka bir duyuru videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dur dur dur. Wolverine Gaming yani Hakan gibi kapatacağım. Bay bay.